Hoş geldiniz.
Ada?
Ha Tuğçe Hanım. <laughs> Hadi bak Bora Beyler orada oturuyor. Hadi git sen yer kap Rüzgar. Hadi yer kap, koş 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 koş. Hadi.
Ee, selam.
Rüzgar.
Ya Tuğçe'yi de davet etmişsiniz patron. İlle sen de gel dedi. Ben de kıramadım onu. Ne haber dostlar? Nasıl gidiyor Meltem Hanım?
Hoş geldin.
Hoş buldum.
İyi gel. Gel otur sen de.
Böyle mi geçeyim?
Tabii öyle geç.
Tamam peki. Meltem Hanım nasılsınız?
Bornoz da gördüm ya evinde, odasında.
Nasıl bornoz yani? Ne, bornoz derken?
Tuğçe Hanım şimdi siz bornozun şekline, modeline mi takıldınız? Bu mudur konu yani? Bornoz diyorum, bornoz hani böyle duştan sonra giyilen, suyu emen, çeken, içinde bir şey olmayan hani sen, sen çok terlemişmiş de bir duş alayım demiş de ne varmış bundaymış da.
Ay ne diyorsun? Hadsize bak sen. Sen daha yeni geldin dün bir bugün iki, ne demek duş almak?
Tuğçe Hanım, bu kadın başka. Bu fena. Yani öyle Fulya gibi değil. Fulya'nın derdi belliydi. Onu böyle kolay paket ettik, yolladık. Ama bu, bu aynı zamanda ajan.
Ada ajan majan değil, sen de abartma.
Eh, görürsünüz siz. Siz görürsünüz. Ajan bu. Ajan ee, şuraya yazdım. Ajan bu kız. Tabii. Bu tam donanımlı, bu tam nitelikli bir düşman. O yüzden, o yüzden bu biraz zor olacak.
Evet.
Yorulacağız ama vazgeçmek, pes etmek, sonu ne olursa olsun mu?
Yok. Asla. Olsun.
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 Olsun, yes be. Yes.
Tamam hadi gidelim.
Canım.
Ha.
Tuğçe Hanım ya.
Ne?
Bunlar acaba şey yapmış mıdır?
Ne? Ney?
Şey.
Yani Bora'yla Meltem...
Aa!
Son.
Yapmayın öyle, elinizi kolunuzu ileri geri yapmayın. Yapmayın öyle Tuğçe Hanım. Ay, kötüyü çağırmayın. Çağırmayın kötüyü. Öğrenmemiz lazım. Öğrenmemiz lazım.
Nasıl öğreneceğiz?
Anlarız şimdi. Hadi anlayalım.
İyi hadi.
Hadi. Hadi girelim. Hadi. Meltem. Canım sen gel istersen böyle otur. Hadi kalk.
Neden?
Klima var arkanda. Tam arkanda. Duş aldın ya sen. Hani daha yeni ıslak saçların malum. Çarpmasın.
Yani çok teşekkür ederim canım. Ben böyle iyiyim. Boracığım,
Bora Bey. Bey.
biz çocukluk arkadaşıyız. Senin için sakıncası var mı Bora? Dil alışkanlığı olmuş da kusura bakma.
Yok yok ne sakıncası olacak? Bu arada bilirsin.
Kopsun. Dilin kopsun senin.
Hı?
Ee, Bora Bey ama siz iş kuralları gereği yani dikkat ediyorsunuz ya böyle şeylere. Bey demek lazım, bey desin.
Sen benim işime karışma hadi. Benim işime karışma hadi. Afiyet olsun.
Arkadaşlar size bir şey itiraf edeceğim. Söylüyorum ama bozulmaca yok.
Hadi Allah aşkına söyle artık hadi. Hadi söyle. Heh.
Bora çocukken bana aşıktı.
Ee, nereden çıktı şimdi bu Meltemciğim?
Ya ne olacak ki, ikimiz de çocuktuk sonuçta. Hiç unutmuyorum, bir gün plajdayız. İkimiz böyle kumdan kaleler falan yapıyoruz. Bir tane daha çocuk vardı ama adını hatırlayamadım şu anda. O da bana aşıktı.
<laughs> Herkes de sana aşık galiba o bölgedeki.
Başka kız yoktu herhalde. Yokluktan ne yapsın erkekler? Erkekler böyle işte. Nefes alsın yeter.
Hadi.
Hepsi böyle işte.
Neyse bu çocuk uzaktan bakıyor. Biz böyle Bora'yla kakara kikiri. Sonra çocuk geldi yanımıza. Bir tane tekme attı kumdan kaleye. Sonra ben çok sinirlendim. Çocuğun peşinden gittim. Çocuk da benden iki yaş falan büyük. Yani çocuk beni bir itti. O <laughs> üstüne düştüm.
Diyor ya kenarı.
Ya ama Bora'yı görmeliydiniz. Çocuğun üstüne bir uçtu. Hala gözümün önünde.
Gözün çıksın senin inşallah. Gözün çıksın.
Ya gerçekten Bora'nın dediği kadar varsın. Mırmır ne diyorsun?
Atlar Bora Bey. Üstüne sever.
Ne?
Çocuğun üstüne atlamışsınız ya.
Evet. Evet, afiyet olsun.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.